Hepinize, hepinize merhabalar. Ben Video Ruhu. Hoş geldiniz. Terraria'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen bölüm yapamadığımız bir şey vardı. O da yüz yirmi cana ulaşmak. Bu bölüm yapacağımız şeylerden tek biri yolda bulduğumuz herhangi bir madenden, şurası herhangi bir yer olur, şurası mesela. İşte oraya gidip maden kazmak. Bakalım en yakın maden neresi? Geçen bölüm bir tane çöl madeni bulmuştuk. Oraya mı yağmalamaya gitsek? Hmm. Hadi gidelim. Çöl madeni yağmalamak en iyisidir. Ama boku da yeme şansımız yüksek. Hadi bakalım. Ha, bu arada geçen bölüm burada şey varmış. Ne derin adına? Demir yatağı, o yüzden bunları toplamayı unutmayak. Bölümün konusu bu değil ama. Yatak toplamak. Ama bu yatağı toplamak çok uzun sürecek ya. Arkadaşlar ben şu yatağı bir temizleyeyim. Geleyim. Evet, topladım geldim. Artık yola çıkabiliriz. Ha bu arada geçen bölümün sonunda şöyle bir radar bulmuştuk. Bu radar yakında kaç tane canavarın olduğunu bize gösterecek. Bu çölde çok işimize yarayacak bir malzeme. E, çölde bol bol kullanacağımız bir şey. Ama hala yeterli şeylere sahip değiliz. Bize lazım olacak hala bazı malzemeler var. Birisi Hermes Boots, diğeri de Cloud in a Bottle. Eğer bu iki eşyayı da bulabilirsek şu anda ilk boss kapışmamız için iyi bir güce sahip olacağız. İlk boss kapışması için kaktüs set yeterli. Ha müdüşü keri kapan duruyor. Heh. Of ya, şu kafaya bak. Rafadan gibi. Rafadan kafa. Müdüş rafadan olmuş. Minato'da bile kelimiz gözüküyor. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Ih, gelemedik mi? Geldik. Sonunda. Ah, gene bu. Öf. Şu yerdekilerden nefret ediyorum. Aga ben kaskı takayım. Mağaraya girmek üzereyiz. Hı. Bugün bir sürü life kristal arayacağız. İşimiz bu. Life kristal. Canım artık yüz yirmi yapmak istiyorum. Ama şimdi buraya en sağlam nasıl ineriz? Aha, rope. Mükemmel. Böyle yapalım.
Aga umarım büyük bir madendir buraya. Bakalım. Göreceğiz, öğreneceğiz bakalım. <laughs> Allah ekber. He. Direkt deli dana gibi koşan geldi. Hadi bismillah. Buraya uçacak o. Gel gel. Madem uçamayacaksın. Neden hareket ediyorsun oğlum? Aa. Oğlum. Yani küçükken derlerdi ya, deli dana gibi koşturma. Aha. Küçüğü geldi. Büyüğü yetmiyormuş gibi. Gelecek mi? Gelmeyecek. Burada bir sürü fosil var. Ama fosillere şöyle ihtiyacımız hiç yok. Ama birazdan çıkarken toplarız. İnşallah. Geber! Geber! Öl! Öl! Öldü. Karga gibi sesim var be. Maşallah. Aha. Kesinlikle bu bir tuzak değil. Dünyanın en gereksiz N P C'si şu an karşımda. Evet. Bu N P C dünyanın en gereksiz N P C'si olabilir. Neyse, ne haber? Ne satıyorsun? Golf eşyası. Gereksiz. Bu adam sadece bir de çölde ha. Hayır, çölde golfü nasıl oynayacaksın? Ben onu merak ediyorum. Demir çalarım. Bu bölüm demir set olmak istiyorum. Kaktüs set neyime yetmiyor? Güçsüz. Üç defans ne oğlum? Üç defansı zaten şey veriyor. Tahta set bile, tahta set bile veriyor. Neyse, nereden aşağı inebilirim? Bakayım. En yakın ineceğimiz yer yok. Yakın bir yerde inemiyoruz. O zaman buradan. Yalyak. Bir şeyimiz var mı ya? Glow stick yok ya. Işık çubuğu. Işık çubuğu. Mükemmel Türkçe be. Benim koskoca mağara bu kadar değildir. Hala böcek sesi. Gittikçe artıyor bakalım. Yakında mağara var kesin. Hayır, gittikçe artıyor. on altıyı gördük lan. Evet, aşağısı şu an canavar kaynıyor. Dur bir en alta geldiğimiz zaman anlayacağız. En alta yaklaştık. Bakalım ne kadar kalabalık. Uçanından tut zıplayanına kadar herkes var. Kadroları tam. O ne lan? Biri ok atıyor. Bir şey ok atıyor. Tuzaktır kesin. Çünkü bunlarda tüküren ve ok atan bir şey yok. Canlı olarak. Bu ne lan? Çöp. Hala bir şey, bir şey, bir şey, bir şey atıyor ya. Ha, sanırım yemeyeceğiz. Anlarız. Kardeş Bileceğiniz. Aslında işiniz de bu neyse. Çok boş yaptım. Evet oymuş. Abi ne yapıyorsun? Scrap bomb ne lan? Hiçbir şey anlamadım desem. Evet, en sevdiğim aktivite. Eğime bak, eğime. Eğim. Eğim mükemmel. yetmişinci denemeden anca atıyor. Evet, işte en büyük rakip. Çok büyük. Öyle böyle değil. Öyle büyük rakip ki. Ona, aa burada da var. Oğlum kabile mi kurdunuz buraya? Hala yakında bir sürü kişi var. Radardan anladım. Radar doğruyu söyler. Ne yalan söylüyorsa. Yok harbi altta adamlar var. Bak bak eğime bak. Kimse vurmadım yani. Aa! Gelme. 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 Koş. Ha. Puh. Bak bak eğime bak. Bak bak eğime bak. Lak. İnşallah patlamışlardır, evet. Hala bir ev bile bulamadık. Bana çöl evi lazım. Çöl evi. Sandıklı mandıklı. Bir de fosil öğütücü varsa mükemmel. Çünkü fosil öğütücüyle burada bulduğumuz fosilleri öğütüp kendimize fosil seti yapabiliriz. Ama çok da güçlü bir set denir mi denmez. Ama normal vuruşumuzu arttırıyor. O yönden güçlü. Öncelikle az önce burada deli dana gibi koşan şey az önce kendini mi öldürdü? Seni ben öldürecektim. Ama burada hiçbir şey yok. Bir eve gidelim, başka maden bulacağım. Burada çünkü hiçbir şey yok. Yani akşam olmuş ya. Arkadaşlar akşam olmuş, ben bir sabah olunca geleyim. Evet. Maden aramaktansa kendi maden ocağımızı açmak daha yararlı. O yüzden şimdi bir maden açmam lazım. Evet. Kaç dakikadır kazıyorum. Sonunda bir mağara bulduk. O kadar uzun süredir kazıyorum ki. Bir de silver bulduk sonunda. Güzel, işe yarar bir maden. Silver.
Evet, hadi girelim. Tabi maden onu, ona, onu da denmez de maden mi lan bu? İnşallah öyledir. Maden diye girdim çünkü buraya. Aslında iki saattir kazıyorum. Bir şey buldum diye girdim. Oh, yeşil slime görmek bile güzel. Deminden beri kazıyorum. Kaz kaz içim çıktı. Tam buralar maden. Ah, keşke altın kaskım olsaydı be. Işık yayıyor. Hmm. Hmm. Hmm, bakalım burada neler varmış. Hiçbir şey yok yokmuş. Aha, orada bir canlı var. Orada yani maden var. İşte bunu böyle anlıyoruz. Maden. Yakında maden. Arkadaşlar ben ilk life kristali bulunca açayım kaydı, yoksa böyle oho video otuz dakika çıkar. Evet arkadaşlar, bayağı aradım aradım. Durdum. Ama bir türlü şu lanet olası can kalbini bulamadım. Ama merak etmeyin. Ben bu işi halledeceğim. Video kapattığım zaman madenlere ineceğim. Madenler yapacağım. Arayacağım, araştıracağım. Ama ben lanet olası şeyi bulacağım. Neden onun adına? Ee, lanet olası kristali bulacağım. Ha bir de bir tane de hook yapalım. O kadar madende topaz buldum sadece. Adam akıllı. Buna da kanca yaptım. En azından güzel bir şey elde ettik. E, güzel bir şey elde ettik. Artık bir tane kancamız var. E ne, ne diyelim? O zaman bu bölümden de bu kadar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay be.